Enderman. Enderman. Watch you now, while you turn something into nothing. Look, it's raining now. You better believe me, sir, I ain't bluffing. Gonna creep you now, but not creep like those green things that you often see. Come on, TNT, that don't bother me. I'm like Slender Man, do it properly.
Herkese merhaba, ben Ender Gamer ve Modlu Survival'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu 7. bölüm oluyor. Önceki bölümde şu solar paneli halletmiştik. Birazcık hileli olmuştu ama çok fazla enerji gerekiyordu onu yapmak için. Şu alet yapmıştık çok zorlanarak şurada. Ve bu işe de çok enerji gerekiyordu. Şurada bayağı bir zorlanmıştık. Ancak izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi bu bölümde Thaumcraft'a başlayacağım. Çünkü Thaumcraft da güzel bir mod. Onun için de özel bir oda yapacağım ve o oda da buradan çıkacak şu şekilde. Ancak Thaumcraft'ta tahtayla oynamamız lazım. Çünkü Thaumcraft'ta lavla oynayabileceğiniz bir mod. O yüzden tahta yanabilir. Ve o yüzden de en güzel gözükecek olan şey şu. Göstereyim. Tadam. Stone Bricks. Stone Bricks gerçekten güzel duruyor. O yüzden ben de şimdi onlardan yapıyordum. Ancak şimdilik özel bir odaya gerek yok. Zaten ilk başta az malzeme yapacağız bu bölümde. Yani şuraya falan koyarım. Nereye koyarım? Ha, buraya koyarım. Daha sonra yine odayı yapınca oraya taşırım. Şimdi Thaumcraft'a başlamak için bir asaya ihtiyacımız var. Yapımı da şu şekilde: bir çubuk ve iki iron cap. Onlar da böyle yapılır. Onun için de iron. Iron şöyle iki tane yetiyor. Evet. Çünkü Thaumcraft'ta yapabileceğimiz gerçekten güzel şeyler var. O yüzden de hemen başlamak istiyorum. Oldu. Sonra coal alacağım. Biraz kasıyor ama. Aslında coal almayayım, tahta alayım. Boş yere coal gitmesin şimdi. Şu şekilde onlar ısına dursun. O zaman ben de hemen şöyle bir çubuk yapayım.
Bir tane oldu. Şunlar nasıl gidiyor? Tam bunlar burada olur. İçine atayım şöyle elimdekileri. Şöyle. Ve bunlar da olmuş. O zaman evet, şu şekilde niye olmuyor? Bir saniye. Niye olmuyor? Minimum stone. Tamam. C. Neyse. Şurada yaparım ben de. Şu şekilde bunları kepe dönüştürüyoruz. Şöyle iki tane yapayım. Ve sonra bu da böyle Iron Capet buna dönüşüyor. Şunlar şöyle gidebilir. Tamam. Asamızı yaptık. Ve buraya da şunları atabilirim şimdilik. Onlar oluyor. Tamam. Şimdi bu asamızı yaptık. Ondan sonra bir kitaplık yapmamız lazım. Kitaplık. Onun içinde şöyle leather ve kağıt. Onun içinde yok muydu? Hah, burada. Şurada yapayım. Bunları kağıda dönüştürüyorum. Ve bu şekilde bir tane çıkıyor. 4 tane daha leather alayım. Hepsini kitaba dönüştürelim. Çünkü kitap gerekir. Bu şekilde bunları kitaba dönüştürüyorum. Ondan sonra 6 tane tahta. Şu şekilde. Ve Thaumcraft'ın ilk aleti şöyle yapılır. Bir kitaplık ve şunu koyuyoruz. Sonra da boom. Darararam. Thaumcraft. Bu Thaumcraft'ın kitabı. Yapmamız gerekenlerin hepsini söylüyor burada. Sonra şunları da şöyle atabilirim.
Tamam. Sonra şunu da şöyle ve şimdi ondan sonra ne yapmamız lazım? Table denen bir şey yapmamız lazım. 3 tane ondan yapacağız. Ve şu şekilde yapılır. 3 tane yapacaksak 6 tahta ve 9 slab. Ben şöyle bunları alayım ve bunların hepsini tahta yapayım. Ondan sonra şöyle böyle ve 3 tane table yapacağız. Sonra bunları da bu şekilde koyuyoruz. Şunu yanlış koydum. Heh. Böyle koyuyorum ve ha, şimdi oldu. Ya bunun içine girdim. Aa. Oh. Şimdi ondan sonra yapmamız gereken bir de görebilsem. Ha. İki tane bundan yapacağız. İki tane ondan için iki tüy, iki ink sac ve iki glass bottle. Tamam. İki ink sac, iki tüy, iki glass bottle. Onun için 6 glass'a ihtiyacımız var. Şunların hepsini ısıtırım ben şurada. Ondan sonra iki tane ink sac bende var mıydı? Ha, yok sanırım. Bunun yapımı da yok zaten. Peki iki tane tüyüm var mı? Şöyle. İşte bunun yapımı yok. Bir saniye peki. Şöyle aratsam bulabilir miyim? Yok. Ink sac. Ben şöyle. Hayır. O zaman benim gidip biraz tavuk bulmam lazım. Ve tabii ki squid. Şurada vardı sanırım, şuradaki suda. Evet, şurada biraz var. Aslında bir tane var gibi. Yok, daha fazla var. Şimdi gelin size şöyle yani göremiyorum. Heh. Az önce kastı da.
Sonra sen de geliyorsun. Sonra sen de geliyorsun. Ondan sonra sen de geliyorsun. Başka şurada iki tane var. Onları da keserim. Ve şurada da bir tane var. Ondan sonra daha fazlaya gerek yok. Tam 9 oldu. Şimdi tavuk bulacağız. Ayrıca şurada da bir aeronot var. Daha sonra işimize yarayacak Thaumcraft'tan. Yani bu modda gelişmek için. Şimdi buralarda tavuk olmalı. Çünkü böyle yerlerde hayvanlar çok oluyor. Ama hiç göremiyorum şu anda. Kaç? Evet. Yemedim. Şurada havada uçan bloklar var. Çok güzel. Niye hiç tavuk yok? Aa, Neredeyse düşüyordum. Evet. Ben biraz tavuk arayacağım. O yüzden videoyu durduruyorum. Biraz tavuk bulup geleyim. Evet, gerçekten iyi olur bence. O zaman videoyu durduruyorum. Evet. Burada biraz tavuk var. Mesela şurada. Hola. Sap. Hola. Sap. Ben şöyle nugget'a mı çeviriyoruz? Hayır. Gökyüzü niye öyle? Dom. Hiç tüy çıkmadı. İki tane çıktı sadece. Niye daha fazla çıkmıyor? Sadece iki tane çıktı. Ha. Sonra şöyle gideyim. Ink sack'imiz de var. Tüyümüz de var. Yani Scribing Tool'dan iki tane yapabiliriz. Camlar da şurada oluyordu içeride.
Evet. Şimdi o zaman ben buraya gelip onları yapmaya başlayabilirim. Şöyle. Aa, zaten 3'ten çıkıyormuş. O zaman böyle ve şu şekilde 2 tane alacağım. Tamam. Ondan sonra bunu böyle, bunu böyle alıyorum. Ve bununla şuna tıklıyorum. Heh. Evet. Oldu. Ve sonra asamla da buna tıklıyorum. Sonra asamı geri şuradan alıyorum ve tamam. Aletler bitti. Şimdi bu modda kağıda ihtiyacımız var bayağı. O yüzden başka kağıt kaldı mı? Sanırım kalmadı. Neyse. Bunlar olmuş hepsi. Bu kadar taş yeter aslında. Sonraki bölümde aslında videonun dışında ben taşırım. Ve şu artan şeyleri atabilirim. O zaman ben kağıt yapıp evet, şuradan tarlamızdan biraz şu şeker kamışlarından toplayayım. Çünkü bayağı bir kağıda ihtiyacımız var. Zaten bayağı büyüktü tarlamız. Ayrıca artık o kadar uzun bölümler yapmayacağım. 20 dakikalık falan olacak. Çünkü çok sıkıcı oluyor. Hem Thaumcraft o kadar çok böyle Industrial Craft gibi bir mod değil. Industrial Craft'ta çok fazla uğraşıyorduk. Öyle çok uğraşılan bir mod değil. O yüzden hem biraz daha rahatlamış olur videolar. Hadi. Yanlara gidenleri toplayacağım birazdan. Bayağı fazla kırdım. Evet, bayağı bir oldu. Daha fazlaya da gerek yok dikmeye. Sanırım yani. Ah, donuyor. Şuradan şunları da toplayayım ve Başka burada artan yok gibi. Varsa da önemli değil. Tamam. Şu anlık yeter bunlar. Ben daha sonra biraz daha şey yaparım. Çoğaltırım bunları. Yani ekerim daha fazla. Çoğaltırım değil. Ayrıca evin de duvarlarını daha sonradan şeye değiştireceğim. O stone'larla değiştireceğim. Ancak şimdilik uf, niye bunda açılmıyor inventory? Neyse. Şöyle ve böyle hop hop, tamam. Bunlar bayağı uzun süre yeter. Ve uyuyayım tabi. Tamam. Ancak kısa sürede daha bir zırh da yaparım. Yani bronzun diğer parçalarını da şey yaparım. Şey yaparım. Şey yaparım. Şimdi Thaumonomicom'a gelecek olursak burada neleri göreceğiz? Bunlar The Patch. Ha, bunları hiç görmemiştim ama neyse. İşte Plants ve Trees, oyuna eklediği ağaçlar işte. Ondan sonra bunlar Quicksilver çıkarır. Ondan sonra bunlar var. Bunları kırdığımızda Blaze Powder çıkar. Çölde bulunur. İşte monopodlar. İşte Thaumcraft şeylerinde, ağaçlarında oluyor. Enchantments ve ore'lar. Şunlar bizde var. Böyle şeyler yapılabiliyormuş. Ve Amber'la Cinnabar. Tamam. Şimdi Thaumonomicon bu şekilde yapılır. Biz yaptık. Knowledge Fragments, onları sonra geçeceğiz. Bunları da zaten yaptık. Tamam. İlk başta bunu yapacağız. 2 tane shard, 2 gold ve 1 cam. 2 shard, 2 gold ve 1 cam. Şöyle en çok hangi shard'dan var bende? Doğadan var. Ve 2 tane cam. Şöyle bir tane cam ve 2 gold. Onun için de şöyle yapıyoruz. Koydum mu? Evet.
Aa, dağılmamış. Hala olmadı. Ve şimdi oldu. Aslında bunları Macerator'dan geçirebilirdim ya. Neyse. Şunları da atayım. Ve bir tane daha. Sonra bu. Bunu da o şeyden yapacağız. Thaumometer. Şöyleydi. Ve Thaumometer. Şimdi bunları şöyle koyabilirim. Şimdi inventörü düzenlemem nasıl olacak? Kılıcım, kazmam, minium stone, elektrik branch. Bunu şöyle biraz daha arkalara alabilirim. Tamam, burada bu olacak. Sonra o. Evet, inventör düzenlemem böyle olacak. Şimdi bununla bir şeyleri araştıracağız. Şimdi anda bunları anlayamıyorum bunların ne olduğunu. Çünkü çok bilgisizim. Onların oluşturduğu şeyleri anlamam lazım. Şimdi Thaumcraft'a göre her bloğun bir elementi vardır. Ve biz bunun da o bloklara bakarak onların elementlerini öğreneceğiz. Ve en güzel tarafı mod itemlarına bile bakabiliyoruz. Ancak bunları öğrenebilmek için o blokları oluşturan elementleri öğrenmemiz lazım. Ve bunun için de ilk başta cobblestone, stone gibi şeylere bakacağız. Ben direkt şuradan cobblestone'u şöyle atsanız da yere Q ile atılan itemlara bile bakabiliyorsunuz. Bakın bunları öğrendim. Ondan sonra gravel'a bakmam lazım. Şöyle taş nerede? Hah. Şunların hepsine bakayım. Bakabildiğiniz kadar eşyaya bakmalısınız. Şöyle şunu atayım. Stone bricks öğrendim. Ve normal stone. Evet. Bunları bu şekilde öğreneceğiz. Ayrıca bunları da öğrenebiliyoruz. Ancak bunlardan bir şey öğrenemiyormuşuz. Neyse. Önemli değil. Şimdi düzgünce bir şeylere başlamak için ilk önce bir gravel'a bakmamız lazım ve gravel var mı burada? Gravel. Neyse. Şöyle.
Yapımı. Tamam, şöyle 4 tane topraktan yapılıyormuş. Ha, ciddi misin? Toprağım yok. Ha, tamam. Öf, attım. Ayrıca crafting table daha öğrenemiyoruz. Bunu bu şekilde gravel'a dönüştüreceğiz. Ve bunu anlayacağız. Şimdi artık çimeni, yani grass block'u öğrenebiliriz. Yani ilk başta toprağı öğreneceğiz sanırım. Emin değilim. Ancak o gravel'ı ilk başta öğrenmemiz gerekiyordu ve öğrendim. Şimdi ondan sonra ilk başta toprağa mı bakacağız? Evet. Ondan sonra grass block. Hala öğrenemiyoruz. Bunu da. Şu normal oduna bakalım. Bu hala öğrenemiyorum. Pig. Bunu da öğrenemiyorum. Daha çok bilgisizim. Bunu da öğrenemiyorum. Vine'ları. Bunları da öğrenemiyorum. Bunu da. Yani böyle bir durumda yapabileceğiniz tek şey etrafta dolaşıp bir şeyleri öğrenmek. Evet, sadece bunu yapabilirim. Başka bir şey yapamam. Yani şunlara bakayım. Hala öğrenemiyorum. Su. Evet. Ayrıca öğrendiğiniz şeyleri tekrar öğrenemiyorsunuz. Ve böyle olabildiğince element öğrenmeniz lazım. Şimdi bu elementleri ne yapacağız? Bu elementleri icat yapmak için kullanacağız. İcatlar nasıl yapılır? Thaumcraft'a gelip şu açılmamış şeylerin üstüne tıklayarak onun kağıdını alırsınız. Buna bastım yani. Şöyle elimdeki Scribing Tools'tan kullanarak ve bir paper kullanarak bana bunu verdi. Ve bunu da böyle koyduğumda buraya. Şimdi gördüğünüz gibi burada elementlerimiz var. Air, Aqua sol tarafta elementlerimiz var. Bu elementleri kullanarak bunları birbirine bağlayacağız. Ancak gördüğünüz gibi şu yukarıda duran element Ordo. Onu biliyorduk çünkü o zaten doğal bir element. Şuradaki iki elementi daha bilmiyoruz. Onları öğrenmemiz lazım. Onları öğrenmek için de tabii ki bununla etrafa bakacağız. Ayrıca bununla şu aeronotlar çok daha kolay gözüküyor. Mesela şöyle onun yanına gidiyorum. Şöyle değiştirdiğimde çok küçük ve zor gözüküyor. Ancak bununla baktığımda Bundan bir şeyler öğrenebilirim. Bakın bu tamamen hava dolu bir şey. İçinde tamamen hava var. Yani ben bu asamla buna böyle sağ tıklarsam, yani sağa basılı tutarsam böyle bana şöyle hava verir. Ve elimde bu varken shift'e basarsam hangi elementten ne kadar olduğuna bakarım. Şu anda havadan 25. Bu asa hepsinden 25 tutabiliyor. Doğadan 7. Şu ne bilmiyorum tam. Evet, tam bilmiyorum. Sudan 13. Diğerlerinden 5 ve 5. Yani sanırım öyle gördüm. Şu etrafta başka Aeronaut var mı? Bir bakayım. Gözüküyor mu etrafta Aeronaut hiç? Şu anda göremiyorum. Şunun dışında. Onun dışında Aeronaut yok gibi. Şu yerlere falan yok. O zaman biraz araştırıp Aeronaut falan bulmamız lazım. Ve ben videoyu durdurup bayağı bir şey araştırıp geleceğim. Evet, videoyu durdurup ayrıca sürenin ne kadar olduğuna bakarım. Arkadaşlar 25 dakika gibi bir şey olmuş. 25-26 dakika. Ve şimdi bitirebiliriz. Zaten çok uzun olmasına gerek yok. Thaumcraft öyle Industrial Craft gibi bir mod değil dediğim gibi. O yüzden ben şimdi videoyu kapatıyorum. Ve videonun dışındayken bayağı bir şey bakacağım yani. Bayağı bir şey öğreneceğim. O zaman sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.